Bir elimde şöyle ameliyat olmak isteyenler varsa iki elimde de yani bununla ilgili kafası karışık olanlar var. İşte bir elimin yarısı kadar da belki mağdur olanlar var. Hani bunların hepsini dengelememiz gerekiyor. Çünkü çok önemli bir şey bu hocam. Yani öyle ya da böyle tamam mağduriyet belki yaşanabilir ama bunun arkasında durmak veya yarın bir gün işte bir şey olduğu zaman en azından insanların gidip çalacakları bir kapının olması çok önemli bir şey gerçekten. Yani.
Evet, yani hastalar hiç tereddüt etmeden ilk ameliyat veya daha ikinci, üçüncü ameliyatlar olsun.
İlk ameliyat, ikinci ameliyat, evet.
Tereddüt etmeden gelsinler. Bizim hemen hemen hiç revizyonumuz da yok. Onu da iddialı konuşuyorum. Hani burun ameliyatlarında.
Hiç revizyonumuz yok dediniz.
Yok, yok yani evet gerçekten bu konuda iddialıyız.
Wow!
Burun ameliyatlarında en iyisini yaptığını düşünüyoruz. Yaptığımızı düşünüyoruz, öyle söyleyeyim.
Sevgili seyirciler lütfen bunu da yazar mısınız? Ekrana yazalım. Burun ameliyatlarında hiç revizyonumuz yok. Hiç düzeltmemiz yok diyor Selçuk Kuyubaşı. Evet, burun ameliyatlarında hiç düzeltmemiz yok dedi. Bakın bu da çok önemli bir şey. Ve burun ameliyatları görüntülerini de ekrana alarak bunu tekrardan paylaşmak istiyorum. İşte daha daha ötesi bilmiyorum var mı? Şu an bunu duyduğuma da acayip inanılmaz çok sevindim. Burun ameliyatlarında hiç düzeltmesi olmayan bir hastane ve bir cerrahla karşı karşıyayız.